Değerli Petroturk T V izleyicileri, üç yüz altmış derece enerji programımızın yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Programımızın bu bölümünde konuğumuz PETDER Yönetim Kurulu Başkanı ve OYAK Enerji Başkanı Sayın Yüksel Yılmaz. Yüksel Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Emin Bey. Çok sağ olun. Sektörün öncü yayınlarından biri olarak sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz ve bizleri de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz davetimizi kabul ettiğiniz için ve izniniz olursa sorularıma geçmek istiyorum Yüksel Bey.
Tabii buyurun, memnuniyetle.
Yaklaşık Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana içinde bulunduğumuz bir pandemi süreci var biliyorsunuz. Her sektör olduğu gibi akaryakıt sektörü ve L P G sektörü de bu pandemi sürecinden etkilendi. Bize biraz bu süreci değerlendirebilir misiniz? Nasıl geçiyor sektörümüz açısından pandemi süreci?
Emin Bey, sizin de belirttiğiniz gibi aslında Mart iki bin yirmiden itibaren tüm dünya daha önce yaşamadığı koşullar yaşıyor. Bu sadece akaryakıt ve L P G sektörü için değil, tüm sektörler için geçerli olan bir durum. Akaryakıt dağıtım sektörü için ise ekstra bir hassasiyet veya L P G dağıtım sektörü için de ekstra zorluklar barındıran bir süreç oldu. Çünkü akaryakıt sektörü diğer sektörlerde olduğu gibi tamamen evden çalışabilecek bir sektör değil. yedi yirmi dört hizmet vermesi gereken, ikmal tedarik zincirlerini yönetmesi gereken bir sektör. Bu anlamda da ben sektörümüzün tüm oyuncularına, dağıtım şirketlerine, bayilerinin, yollarda lojistiğimizi yapan firmaların, tedarikçilerin, ön sahada çalışan personelinin bir teşekkür hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü pandeminin en zorlu zamanlarında bile yedi yirmi dört hiçbir şekilde hizmet kalitesini aksatmadan en iyi şekilde dönmesini sağladılar. Yine dağıtım şirketlerimiz ve bayilerimiz petrol fiyatlarında yaşanan satış düşüklüklerine, marj düşüklüklerine rağmen sosyal sorumluluklarının gereği olarak da önemli işlere imza attılar. Bu anlamda ben ülkemizdeki birçok sektörde olduğu gibi akaryakıt dağıtım sektörünün fedakar çalışanlarının da bir teşekkür hak ettiğini düşünüyorum ve bu sözlerime de onlara bir teşekkür ederek başlamak istiyorum. Dediğiniz gibi Mart iki bin yirmiden itibaren yaşananları şöyle bir baktığımızda yaklaşık bir buçuk yılı geride bırakıyoruz ve çeşitli dalgalanmaların yaşandığı bir süreç yaşadık. Mart iki bin yirmi ile Haziran iki bin yirmi arası aslında tam bir ne olduğunun anlaşılmadığı ve hemen hemen tam bir kapanmanın yaşandığı bir dönem oldu.
Biraz kaos, kaotik bir dönemdi.
Tam bir, tam bir kaos ortamı oldu. Akaryakıt dağıtım sektörü ve bayilerimiz daha önce yaşamadığı şeyler yaşadı. Kapanmalar yaşandı. Daha önce hiç kapanmamış marketler kapanma durumuna girdi. Hatta o dönemde bir bayimiz beni arayıp ilk market kapanma durumu olduğunda Yüksel Bey ben marketi nasıl kapatacağım dediğinde, nasıl, niye kapatamıyorsun diye sorduğumda benim marketimin kilidi yok dedi. Çünkü daha önce hiçbir şekilde yedi yirmi dört hizmet veren marketler hiçbir şekilde kapanmadığı için ve kapanmaya alışkın olmadığı için bu tarz kaos, belirsizlikler yaşandı. Ama Ülkemizin bir özelliği var. Ben Türk insanının ve Türk milletinin ve Türk girişimcisinin bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Bu da çok çabuk adapte olması ve bu tarz durumlarda çok çabuk reaksiyon verebilmesi ve kendini adapte edebilmesi olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da ben sektörümüzün ve diğer sektörlerle birlikte Türkiye'deki girişimcilerin, iş adamlarının çok ciddi, hızlı bir şekilde bu gelişmelere reaksiyon gösterdiğini ve bu belirsizlik ortamında yapabileceklerinin en iyisini yapıp hizmeti, servisi aksatmadan yoluna devam ettiğini düşünüyorum. Haziran'dan sonra, Haziran iki bin yirmi Kasım Aralık arası bir nebze daha toparlanma oldu. iki bin yirmi yılı iki bin on dokuza göre yüzde iki üçlük bir satış kaybıyla kapattı aslında sektör esasen baktığınızda. O da iki bin yirminin Haziran ve Aralık dönemindeki biraz açılma, tam açılma da demiyorum, ara kapanma, ara açılma, dur kalklarla giden bir dönem oldu. iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayına baktığımızda da aslında benzer belirsizliklerle geçti. Satışlarda iki bin yirmideki kadar radikal olmasa da yine kapanışlar, dur kalklar ve satışlarda hafif düşüşler yaşandı ve yine ilk altı ayda sektör açısından rafineri ciro primlerinin düşüşü, kâr marjına müdahale gibi sektörü olumsuz etkileyen olaylar yaşandı. Ancak Haziran ayından bu yana baktığımızda kapanmanın sona ermesi ile birlikte E P D K'nın kâr marjı müdahalesinin sona ermesiyle birlikte bir e, sektörde görece bir rahatlama oldu. İnsanlarımızın seyahat etmeyi çok özlediğini çok net bir şekilde gördük ve Haziran'dan bu yana da satışlarımızda bir ivme kazandı. Biraz e, rafineri ciro primlerinde de bir nebze toparlanma yaşandığı için iki bin yirmi yılının eğer böyle devam edebilirse, şu an hala yılı tamamlamış değiliz, önümüzde bir üç aylık süreç var, iki, iki buçuk aylık bir süreç var. Böyle devam ederse iki bin yirmiye göre yüzde onluk satış artışıyla kapatacağımızı düşünüyoruz.
Evet. E, o zaman oradan devam edelim. Yılın son çeyreğine ilişkin e, beklentileriniz neler? Özellikle geçtiğimiz yılla da kıyasladığımızda bu artış trendinin devam edeceğini düşünüyor musunuz?
Dediğim gibi aslında her günü, yani pandemiyle yaşadığınız her günde bir sonraki günü öngörmeniz zorlaşıyor. Özellikle son bir aydır da dünya enerji fiyatlarında yaşanan hareketlilik, özellikle petrol fiyatlarında yaşanan hareketlilik, döviz fiyatlarında yaşanan hareketlilik bizim sektörümüz oyuncularının aslında öngörülebilir planlamasına, orta ve uzun vadeli planlamalar yapmasına engel teşkil ediyor. Biz bu şekilde devam edeceğini umut ediyoruz. En azından hareketliliğin, mobilitenin tekrar bir kısıtlamanın olmayacağını. Eğer bu şekilde devam edebilirse ülkemiz inşallah da devam edebilir. Çünkü insanlarımız tekrar kapanabilecek veya ekonomimizin çarkları tekrar bir kapanmayı kaldırabilecek durumda mı? Onu tam öngöremiyoruz. Dolayısıyla bu şekilde devam edebilirse yılın iyi bir şekilde kapanacağını düşünüyoruz. Ama dediğim gibi dünyadaki gelişmelerden ari de değil ülkemiz. Dünyadaki enerji fiyatlarındaki gelişmeler, E, ve e, pandeminin nereye doğru evrileceğine ilişkin planlamalar yapmakta güçlük çekiyoruz. Dolayısıyla aslında her zaman kısa vadeli bakıyoruz. Ancak konuşmamın başında dediğim gibi e, Türk sermayesi, Türk girişimcisi olarak bu tarz kısa vadeli hareketlenmelere veya kısa vadeli reaksiyon göstermelere çok alışkın olduğumuz için ben yine herhangi bir aksamaya, sıkıntıya yer vermeden ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Evet. Umuyoruz bu beklentileriniz e, seviyesinde, düzeyinde bir son çeyrek yaşarız Yüksel Bey.
İnşallah.
Yüksel Bey, petrol piyasasında fiyatlar ve kar marjları konusu sık sık gündeme gelen konulardan bir tanesi. Sektör genel anlamda e, kar marjlarının darlığından dönem dönem şikayet ediyor. E, bu konuya E P D K'nın da dönem dönem yine müdahalelerini görüyoruz. E, PETDER olarak, bu sektörün bir çatı örgütü olarak bu konuya bakış açınız nasıl?
Şimdi Emin Bey, aslında enerji fiyatları az önce son dönemde yaşanan gelişmelere ve dünyadaki trendlere bakarsanız enerji fiyatlarının sık sık gündeme gelmesi gayet doğal bir şey olarak değerlendiriyoruz biz. Ee, ülkemizde de enerji piyasasının bir unsuru olan ve ülke ekonomilerinin gelişmesindeki en önemli girdilerden biri olan enerji fiyatlarının kamu otoriteleri tarafından takip edilmemesi ve onlar tarafından dikkatle incelenmemesi e, garip karşılanacak bir durum olurdu. Dolayısıyla onların da bunu takip ediyor olmasını biz gayet doğal olarak karşılıyoruz. Ancak buradaki hususun e, kamu otoriteleriyle enerji piyasasını düzenlemek ve denetlemekle görevli olan kurum ile sektörün oyuncuları arasındaki iletişimin doğru kurulması, karşılıklı güven esasına dayalı şeffaf bir şekilde sorunların dile getirilmesiyle aşılabileceğini düşünüyoruz. Göreve geldiğimiz Mart ayından bu yana da aslında bu yönde adımlarımızı atıyoruz. Hem düzenleyici ve denetleyici kurumlar hem ilgili kamu otoriteleriyle sektörün durumunu en açıklığıyla, en şeffaf bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Kendileriyle de iletişim halinde sorunların çözümüne ilişkin adımlar atmaya çalışıyoruz. Biz çünkü kamu yararıyla özel sektörün büyümesine katkı sağlayacak karın ortak bir paydada buluşması gerektiğini düşünüyoruz. Her ikisini bir arada sağladığınız andan itibaren sektörlerin gelişmesi ve büyümesi mümkün olur. Dolayısıyla bu yönde çalışmalarımız devam ediyoruz ve umut ediyoruz ki önümüzdeki dönemde de düzenleyici kurumla yaptığımız bu çalışmalar şeffaflığı ve güven ortamını sağlayacak çalışmaların meyvelerini alır. Hem sektörün sorunlarına daha hızlı çözümler üretebiliriz hem de geçmişte yaşanan olumsuz tecrübelerin tekrar etmesini engellemiş oluruz.
Evet, bu konuda düzenleyici kurumlarla olan başta E P D K iletişimin yeterince sağlıklı ve güçlü olduğunu düşünüyor musunuz?
Başladığımız günden itibaren bunun temellerini çok iyi bir şekilde attığımızı düşünüyoruz. Konuşmamın başında da dediğim gibi Petrol Sanayi Derneği yirmi beş yıllık bir dernek ve Akaryakıt dağıtım piyasasında yüze yakın oyuncu var ama bizim derneğimizin üye sayısı on on iki civarında ve sektörün e, toplam pazarının yüzde yetmişini yönetiyor. Üye seçiminde de e, mümkün mertebe titizlikle davranıp kurallara uymayı kendine şiar edinmiş üyelerimizle birlikte adım atıyoruz. Bu derneğimizin yarattığı güven çerçevesinde de ilgili kurumlarla iletişimimizi her geçen gün güçlendiriyoruz. Başladığımız günden itibaren de bunun meyvelerini aldığımızı düşünüyoruz.
Tabii akaryakıt sektörü çok hareketli, canlı bir sektör. Dolayısıyla hem yasal düzenlemeler yapılıyor buna ilişkin hem de ikinci mevzuat düzenlemeleri yapılıyor sık sık biliyorsunuz. Bu yaz ayları da bu konuda oldukça hareketli geçti. Gerek vergisel boyutta kaçakçılığı önlemeye yönelik olarak, gerekse akaryakıt sektörüne dağıtıcı lisansı verilmesindeki ilişkin kriterler düzeyinde önemli düzenlemeler yapıldı. Son geldiğimiz dönemde de bir dönem yüzlerin, yüz onların üzerine çıkan dağıtıcı sayısının kırklara, kırk birlere kadar şu anda gerilemiş olduğunu görüyoruz. Tüm bu düzenlemeleri genel çerçevede değerlendirmek isterseniz neler söylersiniz PETDER açısından?
Emin Bey, çok haklı olarak belirttiğiniz üzere akaryakıt dağıtım sektöründe aslında bir yıl öncesine kadar yüzün üzerinde oyuncu vardı. Biz de dernek olarak bu oyuncu sayısının fazlalığından ve zaman zaman bu oyuncuların içerisinde kural dışı hareketlerde bulunduğunu düşündüğümüz oyuncularla ilgili düşüncelerimizi ve kaygılarımızı kamu otoriteleriyle paylaşıyorduk. iki bin on sekiz yılından itibaren devletimiz akaryakıt fiyatlarındaki artıştan vatandaşımızın minimum düzeyde etkilenmesi için eşel mobil dev-, sistemini devreye alıp Ö T V gelirinden feragat ederken bir yandan da çeşitli usulsüz işlemlerle vergiden kaçındığı düşünülen firmaların üzerine gitmeye de başladı veya ona yönelik önlemler de almaya başladı. Bu minvalde sizin de belirttiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılı oldukça hareketli bir yıl oldu. Mevzuat değişiklikleri anlamında ciddi düzenlemeler getirildi. Ee, biz de Petrol Sanayi Derneği olarak her ne kadar bu düzenlemeler üzerimize ek yükümlülük ve maliyetler getirse de bunların destekçisi olduk ve bununla ilgili hem Gelir İdaresi Başkanlığı nezdinde hem de Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu nezdinde düşüncelerimizi, fikirlerimizi proaktif bir şekilde paylaştık. Aslında dediğiniz gibi yapılan düzenlemelerin neticeleri de zaman içerisinde hızlı bir şekilde alınmaya başladı ve bir yıl öncesine kadar yüz üzerinde olan dağıtım şirketi sayısı kırklara kadar inmiş durumda. Yeter ki herkes kurallara, getirilen düzenlemelere uygun e, harekette bulunsun. Bu şekilde piyasanın gelişeceğine inanıyoruz. E, ve yapılan bütün bu düzenlemeleri biz destekliyoruz.
Evet. Yüksel Bey, Türkiye petrol piyasasını rekabete açıklık, şeffaflık, ürün ve e, hizmet kalitesi gibi unsurlarla değerlendirdiğinizde bu konuda neler söylemek istersiniz?
Emin Bey, eminim sizler de ailelerinizle birlikte, gerçi son bir buçuk yıldır biraz zor oluyor ama dünyanın çeşitli ülkelerine gezme, seyahat etme imkanı buluyorsunuz. Biz gururla söylüyoruz ki ülkemizdeki akaryakıt sektörü, akaryakıt dağıtım sektörü, istasyonlar, bayilerimiz, ürün kalitesi, hizmet kalitesi, hijyen standartları açısından bizce dünyanın Herhalde ilkler arasına giren sektörlerden birisi. Şeffaflık açısından baktığınızda da mevzuat gereği getirilen düzenlemelerle, gerek istasyon tabelalarında, gerek web sitelerimizde yaptığımız bildirimlerle, gerekse Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na yaptığımız satış ve fiyatlandırma bilgileriyle ki dünyada çok az ülkede bulunan, belki de hiçbir ülkede olmayan otomasyon sistemi sayesinde bunların doğruluğunun da garanti altında olduğu bir dönemde herhalde ülkemizdeki en şeffaf sektörlerden birisi olduğunu düşünüyoruz. Rekabet anlamında da ülkemizdeki özellikle sektör üzerindeki promosyon kısıtlamaları, farklılaştırılmış ürün tanıtımına ilişkin kısıtlamalara rağmen sektörün gerek fiyat, gerek satış, gerek bayi kazanımı anlamda üst düzeyde bir rekabet içerisinde olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Neler söylemek istersiniz Yüksel?
Fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizim ilk röportajımız bu. altı yedi aydır Petrol Sanayi Derneği Başkanlığı'nı yapıyoruz ama konuşmamızın başında da belirttiğim gibi ciddi anlamda çeşitli şeylerle uğraşmak zorunda olduğumuz için pek de bir e, böyle bir ortama çıkma fırsatı bulamadık. Bu anlamda e, biz dediğimiz gibi hem kamu otoriteleriyle hem düzenleyici kurumlarla e, temel amacımız iletişimimizi güçlü tutmak, bütün şeffaflığıyla sorunlarımızı ortaya koymak, onların kamu yararını sağlama hedefine katkıda bulunurken aynı zamanda da sektörün rekabetçi yapısını güçlendiren ve makul kar elde etmesini sağlayan yapıya kavuşmasını sağlamak. Bu anlamda da konularımızı tek tek gündeme alıp çözüme ulaştırmaya çalışıyoruz. Sektörün bizce en acil konusu biyoyakıtlar konusu. Bu konuda da biz düşüncelerimizi ve önerilerimizi yetkili kurumlarla paylaştık. Çünkü son dönemde yaşanan maliyet artışları ve tedarik sorunlarıyla biyoyakıtlar konusu akaryakıt dağıtım sektörünün gerçekten kanayan yarası haline gelmeye başladı. Bu konuda da alternatif çözüm önerilerimizi, modellemelerimizi düzenleyici kurumla paylaştık. Kendileriyle iletişim halindeyiz. Bu konuda da umuyoruz en kısa sürede bir çözüme kavuştururuz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, bu yoğun gündem arasında bize değerli vaktinizi ayırdığınız için biz e, teşekkür ediyoruz e, Yüksel Bey sizlere. Değerli Petroturk T V izleyicileri, üç yüz altmış derece enerji programımızın sonuna geldik. Bu bölümde konuğumuz PETDER Yönetim Kurulu Başkanı ve OYAK Enerji Başkanı Sayın Yüksel Yılmaz'dı. Bir başka programda bir başka değerli konukla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.